Hangi masal yakışır bu hikayenin sonuna bilmiyorum. Yüreğime ağır gelenleri dökerken mısralara, hep sen düşüyorsun dilimden. Sensiz geçen her anın sızısı, delip geçerken yüreğimi teselli kâr etmez. Merhem olmaz acılarıma. Saatler durur ya hani, zaman geçmek bilmez. İşte o an sevdan düşer sol yanıma. Ey varlığı hayat kadar anlamlı kadın, adını mısralara yazmakla başladı seni sevmek. Ayağımı yerden kesen bir güçtü aşk. Geceler başka güzeldi, düşler başka. Hiçbir şey ısıtmadı yüreğimi gülüşün kadar. Gözlerim dalınca gözlerine, gönlümün kapıları aralanır ya hani. İşte o an aşkın düşer sol yanıma. Ey benim dağ gibi durup dal gibi kırılan kalbim, dua etsem düzelir mi yazgım? Karanlıktan aydınlığa çıkar mı gecem? Kalbime dokundun ya bir kere, hangi lafın ucu sana çıksa heba oluyor gülüşlerim. Ey kalbimin ince sızısı, ne vakit aklıma gelsen, hasretin bir kurşun gibi işler geceye. İşte o an adın düşer sol yanıma. Bağrı bilmeyen gönlüme bağrı tanıttın. Dallarım seninle çiçeklendi, sonra kara kışı getirip dolu yağdırdın. Yürek kalemimden dökülüyor son sözlerim. Her cümle eksik, her şiir yarım. Vakit gitme vaktidir artık. Ve kahrolası limanlara doğru yol alır sevda. İşte o an Yangın düşer sol yanıma, yangın.